प्यार है या सजा ऐ मेरे दिल बता, टूटता क्यों नहीं दर्द का सिलसिला। इस प्यार में हो कैसे कैसे इम्तिहान, ये प्यार लिखे कैसी कैसी दास्तां। या रब्बा दे दे कोई जान भी अगर, दिल बर पे हो न दिल बर पे हो न कोई असर। हो या रब्बा दे दे कोई जान भी अगर, दिल बर पे हो न दिल बर पे हो न कोई असर। हो प्यार है या सजा ऐ मेरे दिल बता, टूटता क्यों नहीं दर्द का सिलसिला। कैसा है सफर वफा की मंजिल का, ना है कोई हल दिलों की मुश्किल का। धड़कन धड़कन बिखरी रंजिशें, सांसें सांसें टूटी बंदिशें। कहीं तो हर लम्हा होठों पे फरियाद है, किसी की दुनिया चाहत में बर्बाद है। या रब्बा दे दे कोई जान भी अगर, दिल बर पे हो न दिल बर पे हो न कोई असर।
Ne sanıyorsun Zeyn? Böyle çocukça şeyler yaparak kalbimi tekrar kazanabileceğini mi? Sana göre her şey şakadan ibaret, öyle değil mi Zeyn? Evliliğimiz senin için şakaydı. Boşanmamız da şakaydı. Bütün bu saçmalık da öyle.
Beni çok incitiyorsun Zeyn. Acı çektiriyorsun. Neden her şeyi bu kadar çabuk unutayım? Niçin? Niçin seni affedeyim Zeyn? Beni küçük düşürdün. İlk boşanma ilamını bana dayımın mezarı başında verdin.
Ben Zeyn Osman Abdullah. Aaliya Zeyn Abdullah'ı boşuyorum.
Sonra şirkette ikinci boşanma ilamını herkesin önünde vererek beni aşağıladın.
Aaliya Gulam Haydar. Bugün sana ikinci kez boş ol diyorum.
Ama ben bütün acımı içime attım. Sana yalvardım Zeyn. Son boşanma ilamını verme dedim. Beni biraz olsun sevdiysen lütfen dinle beni. Son boşanma ilamını sakın verme. Gerçeği öğrendiğin zaman kendini asla affetmeyeceksin Zeyn. Ve bunun bedelini ikimiz de ödemek zorunda kalacağız. Ama sen ne yaptın? Son boşanma ilamını vermek için hiç vakit kaybetmedin.
Bugün sana üçüncü kez boş ol diyorum.
O gece, o karanlık otel odasında hayatım tamamen karardı Zeyn. Her şeyimi kaybetmiştim. Tutunacak bir dalım kalmamıştı. Yapayalnızdım. Sana en çok ihtiyaç duyduğum anda sen benim elimi tutmayı değil bana sırt çevirmeyi seçtin. Ve şimdi bana yaşattığın acının aynını yaşıyorsun. Bir yıldır beni arıyordun, beni bulmaya çalışıyordun ama bunların hiçbirini benim için yapmadın sen. Bu senin içindi. Niye her şeyi unutacakmışım? Niye seni bu kadar kolay affedeyim?
Çünkü affetmek zorundasın Aaliya. Ben çok büyük bir hata yaptığımı kabul ediyorum. Ama beni affetmen için yalvarıyorum. Ben işlediğim bütün o günahların bedelini ödemeye hazırım. Tek istediğim bana bir şans vermen. Seni kaybetmiş olmakla yeterince acı çektim ben. Sen nasıl uygun görürsen Aaliya. Bana vereceğin her cezaya hazırım. Sana söz veriyorum.
Söz vermek senin eski alışkanlıklarından biri. Ne istersem yapacaksın, öyle mi?
Ne istersen.
İlk boşanma ilamında sana olan güvenimi yok ettin. İkinci boşanma ilamında beni herkesin önünde aşağıladın. İnsanların önünde küçük düşürdün. Onurumu ayaklar altına aldın Zeyn. Üçüncü boşanma ilamıyla bütün umutlarımı sonsuza kadar tükettin.
Üç sınavdan geçmek zorundasın. Üç boşanma ilamı, üç sınav. Sınavları geçebilirsen, sınavları geçebilirsen seni affederim, seni affederim, seni affederim.
Beintehaa.